Sizlerle beraber 5 kişi rank maçı girmek istedik ve karşımıza sanal makine ile illegal bir şekilde rank kasan botlar ve oyuncular geldi arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Ayrıca 3 arkadaşımıza 1850 VP hediye etmek istiyorum. O yüzden şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu isimler ne böyle?
İsme bak. Oha oha.
Bot bunlar.
Nasıl oluyor ki bunlar?
Bunlar gay mi?
Bence ya takımlar ya da botlar. Geçen karşıya geldikleri gibi.
Aa, bunlar neci? Şimdi başımıza inanılmaz bir olay geldi arkadaşlar. 5 kişi rank maçı girmek istedik. Şu an görmüş olduğunuz gibi karşıya botlar geldi. Hepsinin ismi aynı ve rank maçındayız. Bakın bak şimdi. Bu görmüş olduğunuz tek bilgisayar ve birazdan şimdi base'lerine gideceğim arkadaşlar. Diğer 4 tanesi base'de hareket halinde olacak. Bak görüyor musunuz? Bu yapılan şey arkadaşlar yüksek bir ihtimalle böyle yaparak hesapları kasıyorlar veyahut da hesapları düşürüyorlar mı? Ne yaptıklarını tam olarak algılamıyorum.
Dayı ne diyorsun amına?
Bak mesela şu anda ikinci bilgisayara geçti. Bak bunu vurdum. Üçüncü bilgisayara geçti görüyorum. Oğlum ne kadar garip bu. Hatırlarsanız bunun hakkında bir shorts videosu hazırlamıştım arkadaşlar. İsterseniz şimdi bu videoyu izlemeden önce o shorts'u bir izleyin, ne olduğunu gayet iyi anlayabilmeniz adına. Bugüne kadar oyunda bot ile rank maçında illegal bir şekilde rank atan oyuncular gördünüz mü? Şimdi göreceksiniz, poligondaki botlarla birebir diyebilirim. Bakın şimdi geldim mesela. Bak. Bak görüyorsun değil mi? Şu an bu arada rankta şöyle göstereyim. Demir rankındayız. Hepsi sürekli böyle kendi kendine hareket ediyorlar. Görmüş olduğunuz gibi mesela. Şu anda bu görmüş olduğum şey Riot'un bir geliştirdiği bot da olabilir. Veyahut da hesap kasmak için bot ile illegal bir şekilde yapanlar da olabilir. Abi şunlara baksana, hayatım boyunca ilk defa böyle bir şey gördüm. Hani biz birkaç el blokladık mesela. Şu anda bloklayalım. Ha şöyle bloklayalım. Ha şu an mesela blokluyoruz ama yine de hareket ediyorlar. Sürekli ileri geri gidiyorlar. Bak mesela. Hani maç başladı, oyuncu kartlarına baktık. 5 tane isim ve oyuncu kartları Valorant'a yeni başlayan kartlardan, ilk verilen kartlardan diyeyim daha doğru olur.
Aa,
Evet, tamamdır. Bunlar şunu yapan kişilerden bir tanesi. Yani şöyle göstermem gerekirse hepsi unranked. Yüksek bir ihtimalle böyle yapa yapa hesapların level'larını düşürüyorlar. Yani demir rankına düşmeye kadar çalışıyor olabilirler. Hepsi unranked ve isimleri bu şekilde. Ben aslında o zamanlar şey demiştim. Acaba oyunda bir bot mu var veyahut da Riot bir bot sistemi mi geliştiriyor? Yani uzun zaman beklediğimizde botlar mı geliyor karşımıza diye. Çünkü şu anda yaklaşık bir 15 dakika bekledik bu rankta girebilmek için oyuna. Yani amacımız tamamen sadece 5 demirle beraber arkadaşlar bir maç girip bunda güzel bir video yapmaktı. Ama şansımıza gel gelelim ki
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
bahsetmiş olduğum gibi rank düşenler mi diyelim yoksa bot ile hesap kasanlar mı diyelim. Adam sadece tek bilgisayarla 4 tane hesabı yönetiyor ve şu an pinglerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bak yine geldi mesela, bu sefer Phoenix'le geliyor. Bak şimdi bunu vurdum. İnanılmaz bir şey ya. Bak şimdi bunu vurdum arkadaşlar. Bak görüyor musun? Sage geldi. Bak gidiyorum base'e, şimdi başkası gelecek. İyi izle. Bak görüyor musun? Jet geldi şimdi. Sova gelecek. <laughs> Bu şaka mı gerçek mi ya? Hello guys. İzliyoruz.
bu galiba 5 tane karakterden tek tek kullanıyor, geçiyor birine.
Yengenizin söylemiş olduğu gibi arkadaşlar aynısını yapıyorlar. Şimdi
Aşkım, bence bunlar bir adam ama 5 tane karakteri birden kullanıyor. Fark ettiysen birinden ölüyor, diğerinde hareket.
evet Poyraz sence de öyle değil mi mesela?
Ve
Birini vuruyorum diğeri geliyor.
Evet.
Onu vuruyorum <laughs> diğeri geliyor.
Evet.
Şey gibi böyle hani hipsterlara vurursun ya, biri çıkar biri gelir, biri çıkar biri gelir. Bak şimdi yine aynısını yapacağım mesela.
Evet ya.
Oğlum garipler bunlar, ne arıyor sizce rankta çocuklar?
Abi ben de hiç bilmiyorum.
Bunlar neden banlanmıyor yani?
Evet, niye banlanmıyor bir de?
Ya şu an bu şeyden benim anladığım kadarıyla tek bilgisayarlı adam diğer Bilgisayarlar mı yapıyor?
Bunlar çalışıyor abi.
Bir şey deniliyordu, onun ismi neydi?
Aynen.
Sanal makine.
Bir sanal makine.
Sanal makineyle mi bu yapılıyor Poyraz?
Evet abi, büyük ihtimal çünkü bir bilgisayarda
Bak şu an Phoenix'e bak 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 bak.
Evet, şu an arkadaşlar ana bilgisayar Phoenix görüyorsunuz.
sadece bir tane Valorant açabiliyorsun.
Diğerleri şu anda botta mesela kendi kendine yürüyor, hareket ediyorlar.
Bak.
Ama şu anda asıl ana bilgisayar Phoenix.
Bak Phoenix'i vurdum.
Hangisi de gelecek? Sage de geldi bu sefer.
Sage.
Sage de ben vurayım.
<chuckles>
Bak Jet de gelecek. Jet de geldi. Oğlum benim <laughs> ne yapıyorsun sen? <laughs> Yani bayağı bir değişik arkadaşlar. Hani zaten şu an bu anlatmak istediğim şey illa muhakkak sizler de yaşamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü demir rankında ve bronz rankında 15 dakika boyunca maç bekledik. Belki 15 dakika bile geçmiştir. Ve maç bulduktan sonra bir baktık karşıda böyle 5 tane isim. Pinkleri 150'lerin üstünde hepsinin HS, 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 HS. Yani bilmiyorum, umarım yakın zamanda inşallah Riot bunları banlar veyahut da farklı bir şeyler yapar, öyle düşünüyorum.
Ben bir şey konuşmak istiyorum. Onca haksız yere ban yiyen varken Riot bunları neden banlamıyor mesela? Hala nasıl bir tane bilgisayardan hile açıp artık ne deniyorsa buna 5 karakteri oynayabiliyor.
Peki şimdi bir şey söyleyeceğim çocuklar. Buna hile diyebilir miyiz bu yaptıkları şey? Bence 3.
Evet.
part uygulama değil mi yani sonuçta?
Hile abi. Hile.
Evet, her türlü.
Daha bu oyunda neler neler göreceğim asla bilmiyorum. İlk geldiklerinde biz bir şey bilmiyoruz tabii.
Evet.
Bir baktık yani 5 kişi o zaman böyle yani biri vurmuyor adamları. Zaten daha demin o videoyu izlediniz. Dedik ki galiba Riot'un yaptığı bir bot veyahut da geliştirdiği bir bot olabilir. Çünkü biliyorsunuz 5 kişi girince çok uzun süreler maç arıyor. Ama sonrasında sizlerin attığı yorumları okuyunca anlamış oldum ki bu arkadaşlar böyle yapa yapa hesapları demire düşüyorlarmış ve satıyorlarmış. Şok oldu mu Poyraz böyle bir görüntü görünce? <laughs>
Abi ben videoda izlemiştim ve karşıma çıkınca çok komik bir olay.
Değişik.
Değil mi? Dur onları vurmasanız bir.
Bir bir geliyor.
Şu an mesela ana makine Sage değil mi Poyraz?
Evet.
Onu vurun bakayım bir. Onu vurun, hangisi de gelecek merak ettim. Vur onu. Şu an mesela arkadaşlar botta bunlar. Hangisi gelecek? Aa geldi. Vurdum onu. <laughs> O nereye gidiyor?
Ahmet de kendi halinde. Ah geldi. Lan.
Brimstone bana bilgisayar. Dur bekle.
Evet.
Evet.
Ahmet Kaya. Aim'i de kötü bu arada. Aim'i de kötü bunun.
Ben şeyi merak ediyorum mesela. Şu an bu adam tek bir bilgisayardan 4 tane Valorant'a sokuyor ya. Tek bilgisayarda nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Tam anlamı ne bunun? Acaba oyun hiç kasmıyor mu bu adamın?
Yani abi gördüğün gibi bu adamın pingi 150'de ta.
Gel.
Sanal makine üzerinden yaptığı için onu etkilemiyor bence.
Değil mi?
Çünkü bu makro abi.
Olabilir. Aa!
Ha, ne?
Oğlum FF verdiler. Ne alaka?
<chuckles>
Ya bu var ya bak, bu Shorts'ta da başıma gelmişti arkadaşlar.
Öyleymiş.
Bakın Shorts'u biliyorsunuz. Orada da başıma geldi, FF verdiler. Burada da başıma geldi, FF verdiler. Ranklarını çok merak ediyorum. Yani <laughs> oğlum aşırı garip bir olay. Bu ne böyle? Bunlar kim? 5 tane unranked, isimleri aynı ve bir anda FF verdiler gittiler.
Hangi örgütsünüz?
Bahsettiğim gibi arkadaşlar, tek amacımız girip burada 5 kişi demir rankında güzelce oyun oynamaktı. 15 dakika maç bekledik ama. Şimdi arkadaşlar akıllanmadım, yine bekliyorum. Çünkü demir rankında 5 kişiyle beraber bir maç girmek istiyorum. Bu arada sizlerle oynuyorum şu an. Bakalım kaç dakikada maç bulacak? Bekliyoruz. 5 dakika oldu. Bakalım bu 20'yi görecek mi, 30'u görecek mi, yoksa neleri görecek? Fakir kebabı 10 dakikadır maç bulmuyor ha. Şimdi de arkadaşlar ikinci maça geçiş yaptık ve görmüş olduğunuz gibi bu sefer de İstanbul serverında VW23, VW11, VW8, VW2, VW7 diye adamlar geliyor.
Öyleymiş, tamam. <laughs>
<chuckles>
Allah'ım artık yeter.
Bunlar yine gay bu arada.
Bence de gayler yani Yiğit'ciğim, haberin olsun. Şimdi bir şey söyleyeceğim, dinlesenize beni be. Bunlar yine FF verecek değil mi?
Hı.
Evet.
Evet.
Yani amaçları şey, hesapları düşürmek mi?
Evet.
Öyle bir şey, doğru mu?
Evet.
Evet abi.
Doğru.
Peki bizim <laughs> teslim olmamız yok mu?
Var bu arada.
<laughs> Yapalım, ne
Var.
Var.
diyorsunuz?
Yapalım.
Yani onlara izin vermeden biz düşeceğiz.
Yapalım var.
Yani onların işine bir nevi çomak sokmuş olacağız.
Bence arkadaşlar çok güzel bir fikir.
Yapalım, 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 yapalım.
Şimdi tek gidelim bakalım base'de ne yapıyorlar. Çok merak ediyorum. Hello Johnny. Bak. Arkadaşlar şu an... Oh! Geldi. Bak ikinci bilgisayar geldi. Vurun. Üçüncü bilgisayar geldi. Vurun. <laughs>
Bunlardan kaç tane var böyle?
Geriye kaldı son bilgisayar. Nerede acaba Brimstone? Beşinci bilgisayar. Bence Nohutçu Mesut'un pilavcı Oç'un yerinde.
Mid'de.
Bak tamamdır ya arkadaşlar, ben bunların mantığını az çok anlamış oldum. Tahminlerime göre de tek bilgisayarla girdiği için pingler ister istemez yüksek olabiliyor. Yani şu an normalde TR sunucusunda pinginin maksimum 40'larda 60'larda olması gerekiyor. Ama 5 bilgisayar olduğu için 180'lere falan çıkıyor. Bir de hepsinin pingi aynı, stabil, fark ettiyseniz. Şimdi yapalım mı bunlar öyle bir şeylik? Yani hay beachlik.
Yapalım, yapalım. <chuckles>
Bak geliyor ana bilgisayar bu. Durdu. Bunu vur, bunu vur. Bunu vur. Cino vur, Cino vur.
Vurun, vur, vur, vurun.
Ne oluyor lan? Evet ikinci bilgisayar geliyor arkadaşlar. Cino vur onu da Cino.
Abi ellerinde jaç var.
Ellerinde jaş var.
Yani
Bunlar çok tehlikeli oğlum. Cino vur üçüncü bilgisayarı da. <laughs> Gel Cino, sana beleşten bir aldıracağım. Gel. Cino vur bunu da Cino. Vur onu da Cino. Aferin Cino. Beleşten şimdi artı alacaksın. <laughs> Bir de arkadaşlar bu atmış olduğumuz shorts'la o kadar böyle komik mi diyeyim yoksa epik mi diyeyim, bayağı bir yorumlar vardı.
<chuckles>
Bu krallar 3 maç üst üste gelmişti, bunlar sayesinde 70 aldım, beton yetmez. Benim bu botlardan farkım yok. Demir rankında bizi domaltıyorlar.
Yarek gibi oyun amk.
Sova'nın ismi Rtu değil de Rtu olsaydı ne gülerdi. Abi sen niye demir elodasın? Botlara bir el nasıl kaybettiniz amk? Nasıl oluyor la? Bu adamlar geldi bize çok iyi, ben bunların daşaklarını yerim.
Bilemiyorum bunun yapılması ne kadar doğru ne kadar yanlış. Tabii ki de arkadaşlar doğruluk payı %0, yani öyle bir şey yok. Bu tamamen 3. part bir yazılımdır. Evet Cino'cum koş vur bunlara Cino. Cino! Şimdi arkadaşlar bunların işine çomak sokacağım. Vur bunları, gel hepsine. Vur vur vur. Onu da vur. Yapıyorum, hazır mısınız? Biz vereceğiz. İşine çomak sokalım bunları. Bas.
Bas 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 bas.
Bas. <laughs>
Aa,
<laughs>
Oyun mu oynuyoruz? Ne yapıyoruz belli değil ya. Evet hepsi arkadaşlar yine unranked. Daha demin ilk maçta geldiği gibi unranked, unranked. Zaten biliyorsunuz iki tane maç attık. Galiba bugün bize demir rankında bir oyun oynamak haram oldu.
gaza gelmeyen.
Demir 5.
Arkadaşlar şu an böyleyim yani. <laughs> Üçüncü maç ve karşımızda yine 555. Bu sefer bunların pinkleri yok ama dur. Bunlar şey olabilir. Organik bot.
Bir de gay olabilir abi. Gay, organik.
Organik game var oğlum, o nasıl bir şey? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Allah'ım canım. Vur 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 hepsini vur.
Oh my god abi bu ne?
Bunlar evet cidden organik yani, rızasıyla olmuşlar kendi rızalarıyla bu sefer.
Yani ananı Allah. Aa,
Lan lan.
Ne alaka oğlum, böyle bir şey mi var oyunda?
aa ne alaka?
Nasıl
İlk elden FF mi
Bu ne?
Ne?
verebiliyorsun oyunda?
Bu ne abi?
Böyle bir şey mi var oğlum oyunda?
Ne alaka?
Ne alaka lan?
Oh!
Ah.
Arkadaşlar adamlar birinci elde FF verdi. Daha demin söyledim. Acaba dedim bu oyunda başıma neler gelecek neler gelecek. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birinci elde FF verdiler. Ne diyebilirim yani. Teşekkürler Riot. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın, biliyorsunuz. Kocaman bir kalp.